Anam patlıcanı bi de böyle yiyiverelim dedi. Kıyma, tuz, karabiber, pul biber, sarımsak yoğuruvedi. Patlıcanları, patatesleri bıçakla kesivedi. İçlerini kıymayla dolduruvecek. Anam büyük bir sabırla bütün patlıcanları, patatesleri doldurdu. Tencereye dizdi. Domates, kapya biber, Antep acı biberi. Antep biberi dışı çıtır, içi acı, çok güzel oluveriyor. Soğan, sarımsak, çiçek bahçesi gibi oldu. Tuzunu da attı. Hiç su koymadan kısık ateşte sebzelerin suyuyla pişirdi. Aman ya Rabbim, bek tatlı oluvedi. Geldi mi oralara kokusu?